Son dönemde kilo aldığı ve yüzüne estetik yaptırdığı haberleriyle gündeme gelen Deniz Seki, kırmızı elbisesiyle Kıbrıs'ta yeni yıl konseri verdi.
Kırmızı tercih ettim. Öyle rengarenk bir yıl olsun inşallah.
Son dönemde Müslüm Gürses, Bergen başta olmak üzere ünlü isimlerin hayatını anlatan birçok film vizyona girdi. Deniz Seki, hayatının anlatılacağı film çekilirse muhabirimiz Umut Ünver'in tavsiyesiyle kendisini bakın kimin canlandırmasını istedi.
Mutlaka bir belgeselim olur.
Değil mi?
Ama ben ölünce yapsalar <laughs> daha çok sevinirim yani. Hayattayken yapmasınlar. Kim olabilir?
İyisin. Mesela Farah Hanım oynadı Bergen'i biliyorsunuz ki bayağı beğenildi.
Biliyorum. Çok güzel oldu, evet.
Artık zaten makyaj.
Zaten çok da iyi bir oyuncu.
Evet, Deniz Çakır oynayabilir mi mesela? Hatta o zaman da cezaevinde değil mi?
Bayılırım. Çok da iyi bir oyuncu. Hem de çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım.
Deniz Seki yıllar önce cezaevinden çıktığında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Deniz Çakır'la dizide rol almıştı.
Evet, TikTok kapatılsın diyen ünlülere birisi daha eklendi. Kısa bir süre önce Esra Erol söylemişti. Ondan önce de bayağı birileri konuşuldu. Kapatmakla ve yasaklamakla bir şeyin önüne geçebileceğiz mi acaba? Sanmıyorum. Yani orada bir takım kurallar, yaptırımlar olabilir belki ama
Bu TikTok Çin'in ürettiği bir uygulama.
evet, başka bir yerden çıkar.
Çin'de bizdeki versiyonların hiçbiri yok. Yani toplumsal dejenerasyona sebep olacak şeyler yok.
Ha, o anlamda.
Çocukların, gençlerin erişimi yok. Yani bu da bir kültür erozyonu için dünyaya salınmış. Esra Erol TikTok kapatılsın dedi ya.
Hı.
Dün yine baktım, 70 yaşında bir kadın evi terk etmiş, bir başkasına gitmiş, torunu var.
İşte
TikTok'tan aşık olmuş. Abi Deniz Seki diyor ki ben TikTok'a hiç girmedim. O programdakiler de diyor ben de TikTok'a hiç girmedim. Sen ben girmiyorsunuz ama yurdum insanı TikTok'a giriyor ve oradan
15 saniye.
evli iki çocuklu kadın, evli üç çocuklu bir adamın aşık oluyor, kaçıyor. Yanında görümcesini de götürüyor, beni de kurtar diye.
Bazen birkaç ünlü bunların başında da bak Ceylan, Küçük Ceylan diyor ki ya bizle uğraşacağınıza diyor evlenmişiz, boşanmışız, başkasına aşık olmuşuz, onu bırakmışız, ihanet. Siz gidin de diyor o programdakileri irdeleyin, inceleyin diyor. Biraz haksız sayılmaz, doğru söylüyor. Efendim şimdi tansiyon yükseliyor.
Beklenen an geldi.
<laughs> Beklenen an geldi.
Hala not alıyor.
Dilan, evet, Dilan Engin Polat'ın artık kamuoyunun da ünlü avukat diye anons ettiği, biz de öyle anons edeceğiz efendim. Hüseyin Kaya stüdyomuzda. Hüseyin Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hüseyin Bey yine kitaplarıyla geldi.
Evet.
Evet, size hediye kitap getirdim.
Eyvallah, hoş geldin.
Evet, biz de okuyacağız, biz de
Kendi kitaplarımı.
Hangi eli mübarek, o elini verin.
aydınlanacağız.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bize gelen kitaplar ne?
Bunlar benim kitaplarım, biraz kısa özlü sözler.
Evet.
Ha.
Size hediye getirdim, imzalayacağım.
Eyvallah.
Ama ben daha önceki yayında da söyledim. Hüseyin Bey'in kitap seçimiyle benim seçimim birbirine uyuyor. Oradan bir paralellik var dedim. Şimdi ortalığı ısındırmaya çalışıyorum Hüseyin Bey.
Vallahi bakacağız.
O bahsettiği kitapları Hüseyin Bey hediye etmedi. Hüseyin Bey kendi hediye ettiği kitapları ben kaçırdım, söylemedi. Dilan Polat'a bir kitap hediye ettiğini ama okuması için ödev verdiğini, okumazsa görüşmeyeceğini söyledi. Engin Polat'ın okuduğu kitapları kendi verdiğini söylemedi. Ben de merak ediyorum. Onları Engin Polat
Ben bir kitap listesi hazırladım aslında. Böyle küçük küçük Rus edebiyatından Palto, Gogol'un kitabı.
abi 18. yüzyıl edebiyatı.
Hayatın gerçekleri şekiller değişse de değişmiyor. Aşk değişiyor mu? Magazin değişiyor mu?
Evet.
Hiç değişmiyor.
Yani Katerina'dan bu yana yine magazin devam ediyor.
Evet.
Evet.
Hatta neydi Mısır'ın sultanı?
Ramses.
Yok, kadından bahsediyor.
Kleopatra.
Kleopatra.
Evet mesela.
Evet.
Magazin.
Evet.
Peki çok özür dilerim. Seçtiğiniz eserler ağır, kolay okunası kitaplar değil ve onları okuyacak kişilerin daha önce de böyle bir şeyinin olması lazım, birikiminin. Götürdüğünüz kitapları rahatlıkla anlayıp okuyup altını çizip o şeye varabiliyorlar mı?
Ya her insanda kapasite, fıtrat vardır. 7 milyonu kendine takipçi yapmış biri, yani onu fehmedebilir, anlayabilir.
Hı.
Zaten Engin okuyor, kitap okuyor. Mavi ve Siyah'ta kalmıştı en son.
Hı.
Ama son gittiğimde herhalde biraz bıkmış okumaktan.
O da 18.
Ha.
yüzyıl edebiyatı.
Bıkmış mı?
Bugüne gelelim.
Evet.
Bıkmış mı?
Bugünden ne var?
Bugünden işte ben de o bütün hafsalama giren düşüncelerden kendimden yaptığım soyutlamalar var. Onları özetledim. Okumak sıkıcı bu çağda çünkü daha çok görselin hakim olduğu, kulakların az işittiği, gözlerin çok gördüğü bir dönemdeyiz.
Evet.
Onun için kısaca okuyabileceğimiz şeyler var.
Siz özetleyip mi götürüyorsunuz?
Özellikle Trabzonluların hemen anlayacağı şeyler var.
Başladı dakika bir, gol bir. <laughs> Siz özetleyip mi götürüyorsunuz yoksa özlü sözleri mi götürüyorsunuz?
Evet.
Hayır hayır, birkaç tane kitap önerdim. Onlardan bir kısmını okudular ama tabii orası çok okumaya elverişli bir yer değil.
Konsantre olamıyorlar.
Evet, ben gidince tekrar söylüyorum. Daha çok şimdi söz konusu olacak Türkiye'de üç şey biraz şey yapıyor. Alet edilen konu. Din siyasete alet edilir, aşk ticarete alet edilir. Bizim konumuzda o aşk meselesi, ona değinmek gerekiyor.
Siz de bu aşkın tam ortasındasınız.
Evet, tam ortasında elimle birlikte elimi koydum. <laughs> İşe.
Evet.
El meselesine de geleceğiz.
Şu el meselesine gelmeden önce bu Burada parayı kazanan marka isim kim? Dilan Polat mı?
Evet.
Peki Dilan Polat'ın videolarına bakıyorum ben. Parayı kazanan Dilan Polat ama
Yiyen Engin.
kocam bana şunu aldı, kocam bana bunu aldı, Engin bana bunu al gibi hep devrediyor, hep ona iktidarı veriyor.
Akıllı kadın stratejisi.
Öyle mi?
Tabii. Ama şu an bence insan kendisinden vererek başkasını yönetebilir, sevgisini kazanabilir. Ne kadar cömertseniz o kadar hükmünüz olur. Dolayısıyla burada çok enteresan psikolojik bir şey de var, derinlik de var. Belki Dilan bunun farkında değil ama 7 milyon takipçiye ulaşması ve bu kadar satış yapmasının temelinde insana dair çok önemli varoluşsal sırlar yakaladığını düşünüyorum.
Ne yakalamış?
Mesela aile mefhumunun yerleşik hayattan beri varlığını sürdürmesi gereken bir özlem olduğunu, belli yaşlara gelen insanların hayal dünyasında eş, sevgili, merhamet, aşk ve çocuk olması gerektiğini. Dikkat ederseniz yaşamı sürdüren ne kadar şey varsa, aktör varsa, çocuk, eş, mutluluk, refah, hepsini o basit storylerde, basit görüntülerde kullanmayı çok ustaca.
Siz böyle güzel bir ses tonuyla çok güzel anlatıyorsunuz. İnsana huzur.
Ne yapayım? Mesela sizin
Hayır, hayır, hayır. Ben sadece şunu sormak istiyorum ama Demet Akalın, onu çok eskiden tanıyan kişi olarak zamanında Dilan Polat'ın eşi Engin Polat'tan şiddet gördüğünü, kollarının mosmor bir halde kendisine geldiğini ve arkadaşı aracılığıyla hastaneye kaldırıldığını söyledi. <clears throat> Sizin bu güzel konuşmanızla o birbirine uyuyor mu?
yıllar önce olmuş mu olmamış mı bilmiyorum. Eşler arasında bazı duyguların belli ölçüde eşit yaşanması gerekir. Küskünlükler olur. Aşk küskünlükten de doğar beklenmedik şekilde. Rutini aşmayan ilişkiler her zaman sönmeye mahkumdur.
Evet.
Aynı toplumlar gibi. Bence daha büyük şiddet Demet Hanım'ın yıllar önceki bir şeyi söylemesidir.